Onun hem hikayesi hem de sosyal girişimcilik projesi jürinin beğenisini kazanmıştı. Eğer finale çıkarsa Geri Örüşüm adını verdiği projesiyle hem kullanmadığımız kıyafetlerimizden kilim üretecek hem de kadınlarımıza istihdam sağlayacak. Çok genç, pırıl pırıl bir girişimci geliyor ekranlarınıza. İzliyoruz.
Herkese merhaba, ismim Yasin Sert. 1993 Kastamonu doğumluyum. Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler öğrencisiyim. Projem bir sosyal girişimcilik projesi. İsmi Geri Örüşüm. Kullanılmayan kıyafetlerin çaput kilim dokumacılığı kültürü kullanılarak geri dönüşümü ve tekrar kullanıma sunulmasını öngörüyor.
Dolayısıyla da geri dönüşüm projelerine çok önem verdiğimizden dolayı Yasin'in sosyal girişimcilik alanındaki çalışmasını
Kalpten etkiledin jüriyi. Neler söyleyeceksin? Aldın 30.000 TL KOSGEB'ten girişimci paketinde. Ne yapacaksın? İki cümleyle hemen söyle bakalım bize.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle ilk başta geldiğim zaman çok heyecanlıydım. Jüri üyeleri beni çok rahatlattı. O konuda aslında kendime de <laughs> jüri üyeleri sağ olsunlar çok rahatlattılar.
Ha, sunucu rahatlatmadı seni yani. Ha.
30 bin lirayla ne yapacağım? İlk önce web sitesini kurup sonrasında tanıtımları yapmayı planlıyorum. Bu şekilde değerlendireceğim.
Tebrik ederiz. Soyadı Sert ama kalbi yumuşacık. Yasin Sert diyor ki geri örüşümle hem çöpe atacağınız eski kıyafetleriniz değerlensin hem de ninelerimiz, teyzelerimiz, annelerimiz istihdam kazansın, iş kazansın, para kazansın.
Evet.
Hadi bakalım.
Merhabalar tekrardan. İsmim Yasin Sert. Boğaziçi Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler öğrencisiyim. Projeyi biraz yani tekrar olmaması açısından özetleyeyim. Sonrasında yeniliklere geçeceğim. Projenin ismi Geri Örüşüm. Bir sosyal girişimcilik projesi. Ya, sosyal girişimcilik olduğu için salt para kazanma hedefi yok. Aynı zamanda sosyal değer yaratmayı hedefliyoruz. Projede temel amacımız aslında kullanılmayan kıyafetlerin geri dönüşümünü sağlamak ve yerelde kadın istihdamı yaratmak. Bunu nasıl yapabilirim diye bir araştırmaya girdim ve çaput kilim dokumacılığı kültürünü keşfettim. Çaput kilim dokumacılığı kültürü ne demek? Teyzeler, köydeki teyzeler bu şeyleri alıyorlar. İşte kullanmalı kıyafetleri. Bunları şerit şeklinde kesiyorlar ve tezgahlarda dokuyup kilim olarak satıyorlar. Böylece aile bütçelerine de katkı sağlamış oluyorlar.
Projemizde de aslında kilim dokumak için kullanılmayan kıyafete ihtiyaç duyan teyzelerimizle kendi kıyafetlerini değerlendirmek isteyen kişileri bir web sitesi ortamında buluşturmayı hedefliyoruz. Yani ne olacak kısaca? Siz kendi kullanmadığınız kıyafetleri gönderiyorsunuz. Sonrasında kendi kıyafetleriniz kilim oluyor ve siz bunları tekrar kullanmaya devam ediyorsunuz. Yeniliklere geçeyim ben. Temel yeniliğimiz aslında birincisi ürün çeşidi. Ürün çeşitliliği temel bizim aslında handikapımızdı. Bunu aşmaya çalıştık ve teyzeyle ben konuştuğumda bir çekyat örtüsü tasarladı. Bu şekilde buraya odaklanabiliriz. Şunların her biri bir parça kıyafet ve bir beyaz örtüye dikiliyor ve bir örtü şeklini alıyor. Diğer bir şey ise daha bir tasarımı hoş şekilde bir kilim. Bu da Faize teyzemiz. Ona da buradan selam gönderelim. Diğer bir yeniliğimiz ise aslında Baybars Bey söylemişti o öneriyi de. Cezaevindeki kader mahkumlarının projeye dahil edilmesi. Bu da nasıl olacak? Biz topladığımız kıyafetler direkt olarak cezaevine gidecek. Tabi burada bir onay süresi var. Onay da alacağız. Kader mahkumları burada o kesim işlemlerini orada yapacaklar ve kesilmiş kıyafetler teyzelere gidecek. Böylece teyzeler de direkt olarak kilime dokumaya başlanacak. Diğer bir şeyimiz de, yeniliğimiz ise kaydırmaz entegre edilmemiz. Yani şu köşelere ve altına bir kaydırmaz koyarak kullanımını kolaylaştıracağız. Böyle bir yenilik düşündüm ben bu süre zarfında.
Web sitesi ne oldu?
Web sitesinin domainini falan aldık. Geri plandaki çalışıyor ama şu an açılmadı. İşte yakında yayındayız gibi bir mesaj bıraktık. Şu an çalışıyor arka planda. Aslında ben
Kaç teyzemiz var şu anda?
şu an o köyde bunu devam ettiren 4 teyze var, yaşlı.
Ya.
İşte mesela 70 yaşında Faize teyze, 86 dedi. İşte 80 küsür yaşlarında 4 teyze var. İşte yok olmaya yüz tutan bir kültür. Bizim projemizde sosyal girişimcilik olduğu için hem maddi olarak ne sağlayabiliriz teyzelere hem de bu kültürü gelecek nesle nasıl aktarabiliriz? Bunun aslında bir projesi.
Bu aslında çok böyle önemli bir boşluğu toplumda dolduruyor. Yani örneğin 70 yaş üzerindeki insanların hayata bağlanması, kader mahkumlarının üreten insan konumuna dönüşmesi, çöpe gidecek olan malzemelerin israftan kurtulup ekonomiye kazandırılması çok yönlü.
Evet. Evet.
Yani bu böyle çok basit gibi duran Ama aslında
Baybars Bey, o zaman niye duruyorsunuz? Verin Sayın Yasin Sert'e, değil mi? 2 milyon
ödülünü,
Tabii yani.
TL'yi.
evet.
Tabii.
Gitsin değil mi?
Gitsin. Ama nereye gitsin?
Ama şimdi
Örneğin bu projeye de 2 milyon lira verilmez, onu da söyleyeyim.
Nereye gidecek? Evet.
Çünkü proje aslında 2 milyon liralık değil, 2 liralık bile değil rakamsal baktığımızda. Çünkü çok rahatlıkla Yasin'in tek başına bile organize edebileceği, finansmana ihtiyaç duymayacağı, bence şu programa çıkması 2 milyon liradan çok daha kıymetli.
Der. Buna %100 katılıyorum.
Evet.
Zaten alsan ne yapacaksın ki parayı? Sen her şeyi kurdun ya.
Ne yapacak yani?
Yasin zaten para istemiyor hocam, hayrına ya zaten.
evet.
Evet.
Hayır ama bak işte evet dedin ya, o yanlış bak ilk bölümde de konuştuk onu.
Ya ama bir açıkla.
Sosyal girişimcilikte herkesi mutlu ediyorsun, topluma bir şey katıyorsun ama kendini de mutlu etmelisin bir girişimci olarak. Ben demiyorum her sistemi sömür şey yap ama bir şekilde sana da bir şeylerin
Yani
Tabii.
kalıyor olması lazım.
Win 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 olacak. Bir win de sen olacaksın.
onu şöyle belki de ben bir şekilde yorumlamak istiyorum Fuat'ın söylediğini. Yani en azından sen bunu kendine bir gelir şeyi kapısı olarak görmesen bile bu projenin sürdürülebilirliği açısından bir gelirin olması lazım ki, değil mi, bu işi yapacak insanlara bir kaynak olsun, şey olsun, o sitesin bakımı olsun.
Evet.
Yani sistemin yürümesi için bir şey üretmesi lazım.
Sadece sistem değil, kendine de bir motivasyon olsun bu.
Yani sürdürülebilirlik açısından.
Orada bir şey söyleyebilirim. Şimdi köyde 4 kişi kaldığı için yeni neslin yetişmesi adına bizim atölyeler kuracağız biz. Yani hedefte bu var. Ne olacak? O kazanırsak eğer ödülü tezgahlar alacağız. O ilçede, şimdi bir köyde tamam 4 kişi var ama yan köyler var, diğer köyler var. Oradaki kadınlar
Orada da bu işi öğrenmek isteyen 200 kişi var mesela.
ilçede toplanacak. İlçede bir atölye kurulacak.
Bir tezgah kaç para?
1 milyara mal ederiz.
1000 liraya.
Hı hı. 1 milyara. Ya
Buradan o zaman sen KOSGEB ödülünü bile alsan 30 tane tezgah alıyorsun netice itibariyle.
ama bir 30 tezgah bir kültürü devam ettirmek için yeter mi? Tabii tabii.
Hayır, ama başlangıç can suyu açısından önemli. Yani oradan gelecek olan parayla bir döner sermaye haline gelebilir o.
Tabii tabii, evet evet. Hı hı. Tabii. O sürdürülebilirliği
Tabii tabii.
Furkan Bey ne diyorsunuz?
sağlanmış olacak, evet.
Böyle bir işe yatırım yapar mıydınız? Yapar mısınız daha doğrusu?
Yani sosyal sorumluluk olarak mükemmel bir proje. Çok tebrik ediyorum. Özellikle hani yok olacağını düşündüğüm bir sektörün, yok olacağını düşündüğüm bir iş modelinin tekrar canlandırılmasına yönelik çok güzel bir proje. Çok tebrik ediyorum seni ama
Teşekkür ederim.
Para kazanmak şey yok.
dediğiniz gibi hani bir finansal veya bir yatırımcı gözüyle bakmaktansa bir sosyal destek yönüyle bakmak gerekiyor.
Bu işten çok para kazanılır mı? Kazanılmaz da zaten galiba, değil mi?
Kazanılabilir.
Ha.
Yani şimdi
Kazanılabilir, evet. Yani çok değişik bir modele dönüştürülürse kazanılabilir ama ilk öncelik bu değil zaten şu anda.
şöyle bir şey, bu sadece Türkiye'nin köylerinin sorunu değil. Hindistan'ı ele alalım. 1 milyar nüfus var. Ve aynı problem orada da söz konusu. Bunu dünya çapında eğer organize edilebilirse çok ciddi bir iş haline dönüşebilir.
Bir de mutlaka ki sadece kilim olması gerekmiyor. Bu pek
Kıyafet de
Evet, buradaki
çok farklı şey de
olabilir tekrar.
Perde.
olabilir. Yani
Ki bence
Perde de olabilir yani bunlar.
pek çok farklı şey olabilir.
bugünkü sunumda benim için yeni olan ve önemli olan bir şey şuydu. Mesela bu kilimleri buraya koyuyorsun. Ben bazı arkadaşlarımla konuştum. Dediler ki ya işte sen hani Çok şey yaptın, bu işin arkasında duruyorsun ne diyorsun ama ya çok banal. Yani biz o kilimleri işte pazarlardan alırız bilmem ne bilmem ne evimize koymayız. Ama bugün gösterdiğin şey aslında burada yola çıkılırsa ürün çeşitliliği anlamında da hiç düşünmediğimiz şeyler çok daha belki şık insanların modern evlerde kullanabileceği farklı şeyler de çıkabiliyor.
Evet.
O yüzden aslında burada iyi bir gelecek var.
Yastık kılıfı bile olur yani.
İyi bir gelecek var. Çok iyi bir gelecek var.
Yani burada çok temel aslında bir renk ayrıştırmasıyla ve küçük estetik göz dokunuşlarıyla, ki tasarımcı olarak ben de ekibim de buna yardımcı olabiliriz.
Çok memnun olurum.
Hakikaten daha bugün hepimizin evlerinde de hayatında da kullanabileceği, hediye edebileceği, yani bir yere koymaktan keyif ve gurur duyacağı dönüştürülmüş ürünler yapılabilir.
Şöyle bir şey olabilir mi? Hadi bu işin para kısmında biraz daha balonu şişirelim, büyütelim bir cümleyle. Bana evet ya da hayır diyebilirsiniz. Ofis malzemeleri satan büyük firmalar var ya, hani global firmalar da var, gidiyorsunuz.
Hı hı.
Çok küçük bir miktara ofisinizi baştan yeniliyorsunuz ya da Türk markalar da var. Onlara halı satabilir misin?
Tabii yani niye olmasın, aslında büyük bir pazar. Olabilir yani.
Ya bu projenin önü çok açık. Burada sadece hani Yasin'in doğru bir noktayı yakalayıp koşması lazım. Yani ben gerçekten tebrik ediyorum Yasin.
Zaten sen kazanmış bir girişimcisin.
Harika.
Teşekkür ederim.
Amacına ulaştın. Zaten KOSGEB desteğini de al.
O Boğaziçi'ni kazanmış zaten ya.
Daha da kazanacak inşallah.
Ama ne
Daha.
Teşekkür ederim.
Boğaziçi'li kazananlar var.
Sağ ol.
Keşke herkes Yasin kadar sorumluluk duygusu sahibi olsa.
Ya.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Değil mi?
Böyle sosyal konuları düşünse, çözüm bulmaya çalışsa.
Ya.
Tekrar tebrik ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bravo.
Sağ olun.
Yasin Sert.
Teşekkür ederim. Sağ olun.